Üç kıtada hüküm süren Osmanlı bir gün yıkılıp gitti. Onun muhteşem Süleyman'ı, muhteşem padişahı Kanuni Sultan Süleyman bir gün bu devletin yıkılıp gidebileceğinin endişesini taşır. Ve bunu aynı zamanda süt kardeş olan Evliya, Allah dostu Yahya Efendi'ye bir mektup yazarak acaba bizim devletimizin yıkılması da mümkün müdür diye sorar. Yahya Efendi'nin mektuba cevabı bir cümledir. Neme lazım be sultanım? Padişah bu bir cümlelik cevabı görünce biraz sinirlenir, biraz da endişelenir. Acaba der, bizim bilmediğimiz bir mana mı var bu cevapta? Tez toplanın Yahya Efendi'ye gidiyoruz der. Bugün Beşiktaş'ta bulunan Yahya Efendi dergahına varır. Ağabey, ne olur mektuba cevap ver, bizi geçiştirme, soruyu ciddiye al diyerek sorusunu tekrar sorar. Yahya Efendi duraklar. Sultanım, sizin sorunuzu ciddiye almamak kabil mi? Ben sorunuzun üzerine iyice düşündüm ve kanaatimi de açıkça arz ettim. İyi ama bu cevaptan bir şey anlamadım. Sadece neme lazım be sultanım demişsiniz. Sanki beni böyle işlere karıştırma der gibi bir mana çıkarıyorum. Bunun üzerine Yahya Efendi şu ibret dolu sözü söyler. Sultanım, bir devlette zulüm yayılsa, haksızlık ayyuka çıksa, işitenler de neme lazım deyip uzaklaşsalar, sonra koyunları kurtlar değil de çobanlar yese, bilenler bunu söylemeyip sussa, gizleseler, fakirlerin, muhtaçların, yoksulların, kimsesizlerin feryadı göklere çıksa da, buna da taşlardan başkası işitmese, işte o zaman devletin sonu görünür.
Böyle durumlardan sonra devletin hazinesi boşalır, halkın itimat ve hürmeti sarsılır. Asayiş ve emniyet vesile olan itaat hissi gider, halkta hürmet duygusu yok olur. Çöküş, izmihlal de böyledir, mukadder hale gelir. Söyleneni dinleyen padişah ağlamaya başlar. Ve bu hazin öykü devam edip gider. Ta ki neme lazım denildiği güne kadar Osmanlı sürer. İşte o gün neme lazım dendiğinde batar. Garibin, kimsesizin feryadını duymayanlar devletin sonunu getirmiş demektir.